Biz her gün çok sıkı çalışıyoruz. Bu bizim kültürümüzün bir parçası. Bu teknik direktör olarak benim kültürümün bir parçası. Her gün çok çalışmak ve oyunculara onları motive edecek egzersizler vermek antrenman içerisinde. Sonrasında da tabii ki oyuncunun hazır olması gerekiyor. Zenit maçı benim için önemliydi çünkü bana oyuncuların rekabet etmek için hazır olduklarını gösterdi. Fikrim değişti ve kendisine şans verdim. Belirtmiş olduğunuz gibi bugün sol kanatta başladı, sonra sağ kanada geçti, sonra sağ beke geçti ve öne geçtikten sonra tekrardan sağ kanada geçti. Kendisi hem fiziksel hem taktiksel olarak iyi bir oyuncu, akıllı bir oyuncu. Tabii ki Vincenzo Montella'ya çok saygı duyarak söylüyorum bunu. Bence kendisi de bu durumdan dolayı çok mutlu olmalı. Aynı zamanda onu neredeyse transfer ediyorken son anda kaybeden takımında mutsuz olduğunu düşünüyorum. Sportif direktörümüz Mario Branco, başkanımız Acun gerçekten çok iyi bir iş çıkarttı. Çünkü aslında oyuncunun bir ayağı başka bir kulüpteydi diyebiliriz ve biz son dakikada kendisini aldık. O buraya geldikten sonra ben de şunu söyledim. Bana biraz daha zaman tanıyın çünkü kendisi hazır değil demiştim. Ama 4-5 ay sonra gerçekten çok iyi bir seviyeye geldi kendisi. Bizim için çok değerli, harika bir oyuncu çünkü pek çok farklı pozisyonda oynayabiliyor. Onun için çok mutluyum.